Bomboş geliyor top önüne doğru.
Ulan lan ellemese atamazdı ki o golü.
İşte Hırvat biraz daha.
Giderdi lan top, yetişemezdi o topa.
Tabii yetişemezdi lan.
Şu topa yetişemezdi ama.
Çok büyük Hırvat kaleciye.
Ulan bir şey de yapmamış amına koduma ya.
Ya.
Bir yandan da hatasını telafi etme şansı.
Dokunursa bile penaltı. Önde bomboş duruyor kale.
Hagi Rooney'e.
Bok at, bok kurtar.
Kart bile gösterilir yani.
Balaban
He.
Ulan adama bir şey yapmıyor ki ya.
en golcü isim.
Penaltı dayı penaltı.
Bokunu ya.
Oğlum zaten adam böyle konuşuyorlar
Penaltı abi. He.
Neyse lan.
ya.
Bu da
Bomboş duruyor oğlum.
Ezber.
penaltı kardeşim.
Ha bastı bastı iki gol atamasa atsınlar onu.
Kritik dakika on dört.
Orospu çocuğu.
Valla bedava lan.
Balaban geliyor.
Öbüründe de öyle yaptılar. Ha.
Ve top ağlarda
Fincanı taştan o yarlar,
Tan. Yarlar
Amına kodum bedava lan.
o yarlar.
dakikada bir sıfır öne geçiyor Balaban'la konuk takım.
Kartal'a da böyle.
O ya.
Ya biz bunlara üç tane daha atarız, sen yorma kafanı.
Heh.
Atınız da dağıtacağınız. <laughs>
Lan malı sik gibi gel sik orospu çocuğu.
Tekrar görüntüye yansıyor penaltı.
Lan sizin Türk kaleci yok mu lan? Onu niye şey yapıyorlar lan?
Ali top geliyor amına koyayım, onu da kurtaramıyoruz.
Panko nerede Panko?
Ya tamam bak.
Panko geçsin kaleye.
Ulan Cordoba bundan iyiydi lan.
Ya amına kodum bak, kaleci yemiş öyle bir golü, tamam kaleci yiyor. Kaleci bir sürü maçta yedi, bir tane yedi, bir gol bir maç
Gol değişik açılardan
Sayın Cordoba bundan iyiydi lan.
golden yedi.
tekrar görüntüye.
Vallahi Cordoba iyi diyor.
Vallahi Cordoba bundan iyiydi lan.
Ulan Cordoba'da dünyada Cordoba gibi kaleci var mı?
Ha niye sattı Antalya'ya?
Dünyada yok. Amına kodumun Tümer'i orospu Tümer. Fener'den önce anlaşmış gelmiş orada Cordoba'ya bağırıyor niye gol yedin diye. Pezevenk çocuğu.
İbrahim serbest vuruş
Cordoba'yı niye sattılar?
Tümer gibi Sergen gibi yalakaların yüzünden neymiş maç satmış.
Neyse daha atarız ya daha atarız. Olsun.
Galatasaray'a maç satmış da bilmem neymiş de.
Bu ateşler olsun.
Çok uzun bir zaman dilimi var daha ve Beşiktaş serbest vuruş kullanacak.
Ben de Tümer niye bu kadar bağırıyor diyorum doksan dakikada.